Ben 2 yufkadan yapıyorum. 2 yufkaya yarım kilo ıspanak yeterli olur. Yarım su bardağı süt yeterli olacaktır 2 tane yufkanın sosu için. Çörek otu veya susam serperek fırına verebilirsiniz. Üstü çıtır çıtır, içi de yumuşacık oluyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hala üstü çıtır çıtır ve içi de yumuşacık. Altı üstü çok güzel kızardı. Hemen size iç dokusunu da göstermek istiyorum.